Kadroyu kurmaya başlayalım. Orada da bugün finansallarını takip edeceğimiz şirketler var. Neler bekleriz? Böyle kale hattı diyeceğim. Çok da şaşırtmayacak sanırım sizin takipçilerinizi, değerli izleyicilerimizi.
Evet.
Petrol fiyatlarını konuşmuştuk. Rafineri marjlarda artık bir artış bekler miyiz demiştik. Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarını Borsa İstanbul üzerindeki ağırlığını da konuşuyoruz. İlk numara kale hattımız ne gelecek?
Tüpraş'la başlıyoruz. Bizim zaten hani uzun zamandan beri takip ettiğimiz bir taraftı. Ve hani listemize şu şekilde girmişti. İran tarafında çatışma ortamının alevlenmesi, 70, 90 ve sırasıyla 135 dolarları konuştuğumuz bir petrol olmuştu. Orayla birlikte direncini kıran bir Tüpraş oluşmuştu önümüzde. Ama daha sonrasında özellikle rafineri marjlarındaki beklentinin yükselmesiyle beraber bu tarafı yine değerli kılmaya devam etti. 150 burası önemliydi. Oranın özellikle geçilmesiyle beraber biz zirve seviyelerine doğru bir hareket gözlemledik. Şu sıralar bir geri çekilme mevcut, bir düzeltmesi mevcut. Ama sırasıyla özellikle izlemiş olduğumuz nokta burada zirve seviyesi olan 172'leri takip ediyoruz. Burasının kırıldığı takdirde yeni seviyelerden bahsedebileceğimiz bir Tüpraş önümüzde hakim.
164 liranın üzerinde bir işlem var orada ama zaten son ayda Tüpraş üzerindeki hareketliliği <laughs> çok yoğun bir şekilde konuştuk değil mi?
Evet.
Hemen gelelim 2 numaraya. Sanıyorum şaşırtmayacak bizleri. Az önce de yine detaylandırdık finansalları, sabah gelen bir şirket.
Medical Park ikinci sıramızda yer alıyor. Orada da bilançosuna özellikle artık tekrardan bu portföylerin şekillenmesi gelen karnelere bağlı. Acaba burada devam edebilecekler mi? Bir projeksiyon yaratıyorlar mı? Veyahut da ne kadar borçlulukları var? Bu borçluluklarının finansal değerleri nedir? Onlara bakıyoruz ve ona göre artık şekillendireceğimiz bir hava hakim. Medical Park'a da baktığımızda dediğimiz gibi zaten burada önündeki projeksiyonlar keza evet bazı noktalarda azalışlar, geri gelişler gördük burada ama hali hazırda kendisini koruyabilen veyahut da bir değer katabilecek projeleri olduğu için biz hali hazırda izlemeye devam ediyoruz ve listemizde yer almaya devam edecek gibi gözüküyor. Özellikle bu protokolün sonuçlanması burası için önümüzdeki süreçte fiyatlara etki eder diye düşünüyorum.
Özellikle İstanbul'daki satın alma adımı fiyatlamalar üzerinde önemli olabilir diyorsunuz.
Evet. Tabii tabii.
Yeni hastane yatırımları, oradaki işte kapasite artışı, operasyonel verimlilik. Bugün 1.7'lik bir değer artışı görüyoruz 382 liranın üzerinde.
Şöyle hesaplayabiliriz. Diyoruz ki hani toplam yatak kapasitesi 6000'in üzerine diyoruz. Yeni satın alacağı hastane 400 yatak kapasitesine sahip. Yani ciddi bir orana tekabül ediyor. O yüzden etkileyecektir diye düşünüyorum.
Şimdi hemen ilerleyelim buradan 3 numaraya.
3 numarada Astor Enerji var. Burada daha çok hani enerjilerden daha farklı değerlendirmek gerekirse burada bir tedarikçiden aslına bakarsanız söz ediyoruz. Burada daha çok özellikle Avrupa'daki veyahut da Rusya tarafındaki yeniden yapılandırılmayı konuşacaksak, büyümeyi konuşacaksak, özellikle son çeyrekler itibariyle ve 2026 başı itibariyle bunları konuşacaksak Astor burada önemli bir tedarikçi olaraktan önümüze çıkıyor. Keza şöyle de bir durum var. Enerjiye çok ihtiyacımız var. Sadece bizim değil, tüm dünyanın. Neden? Bir dönüşümden, değişimden söz ediyoruz. Bir pazar akımından söz ediyoruz. Nedir? Elektrikli araçlardan bahsediyoruz burada. Ve bunlar baktığımız zaman tüm dünyada satış rakamlarının ivmelendiğini görüyoruz. Eğer bu dijital dönüşüm daha da hız kaydetmeye başladığı sürece bizim enerji olan bağımlılığımız ve ihtiyacımız tüm dünya olaraktan fazlalaşacak zaten.
Hemen buradan yine geçtiğimiz hafta bilanço sezonunu başlatırken ilk sezon açılışını yaptığımız şirkete gidelim. Şaşırdınız öyle değil miydi pazartesi günü?
Evet.
Geçtiğimiz hafta 4 numara.
4 numaramız Türkiye Sigorta. Keza sigortacılık tarafını olumlu olaraktan izlediğimiz tarafta yer alıyor zaten. Ama içerisinde yine dediğimiz gibi inceleyerek, ayrıştırarak devam ediyoruz. Tamamıyla bu süreci iyi yönetebilen şirketleri radarımıza alıyoruz, izlemeye alıyoruz. O şekilde devam ediyoruz ki Türkiye Sigorta'nın getirmiş olduğu rakamlar beklentinin üzerindeydi zaten. Güzel bir bilanço sezonuna aslına bakarsanız açılış yaptık Türkiye Sigorta ile beraber. Ve bu işte içerisinde önümüzdeki süreç için tekrardan kendilerini adapte edebildiklerini gördük. Nedir? Toplamış oldukları bir primler var. Hatta o primlerde de evet yüksek rakamlar tekrardan artış kaydettiklerini gördük. Ama içindeki çeşitlendirmeyi tahvil tarafına kaydırdıklarını gördük. Yani nedir? Süreç için kendilerini ayarlayabildikleri, adapte edebildikleri anlamına.
Portföy dengesini konjektüre uygun mu gerçekleştiriyor?
Kesinlikle, kesinlikle iyi bir yönetim sergilediklerini gördüğümüz için Türkiye Sigorta'yı halihazırda izlemeye devam ediyoruz. Evet, geri gelişler var. Burada zirve seviyelerini test ettiğimiz rakamlar vardı. Halihazırda tabii ki zirve seviyelerinin geçilmesi bir anda olmuyor. Tekrardan bir güç toplamak için böyle bir düzeltme hareketi içinde olabileceğimizi düşünüyoruz şu an için.
Şimdi 5 numarayı soracağım ama ondan önce dün Borsa İstanbul'daki baskıya baktığımızda Koza Altın, Koza Madencilik, İpeke, Borsa İstanbul'da düşen hisselerdi değil mi?
Evet.
Hatta taban fiyatlamalar da, tabana yakın fiyatlamalar da burada takip ettik. Orada birleşme kararını sonra yeniden değerlendirmek üzere sonlandırdığını açıkladı şirket. Sormak istiyorum oradaki değerlendirmeyi de size.
Şöyle bir şey var. Zaten bizim de orada bir direnç noktamız vardı Kozalar tarafında.
Burada zorlandığını özellikle geçen hafta itibariyle, Cuma günü itibariyle biraz daha zorlandığını, geçemediğini gördük. Ve daha sonrasında böyle bir haber akışıyla karşılaştık ve ta ki destek noktalarına kadar geri çekildi maalesef 3 firmada haber akışı sonrasında. Şimdi de herhangi bir tarih belirtilmemesi, hani sonlandırıldığına ilişkin katı bir haber olmasıyla da şu an için bizi askıya alan tarafa yönlendirmiş oldu. Çünkü biliyorsunuz ki ilk izlediğimiz tarafta zaten uzun zamandan beri birleşmeyi biz takip ediyorduk.
Evet.
İşte haber geldi, geldikçe yukarı yönlü fiyatlamalar gördük burada ama aksi bir haberde maalesef burayı negatif etkiliyor.
Şimdi hemen buradan ilerleyelim 5 numaraya doğru birkaç başlık ekleyeceğim. Hani böyle bilançoları konuşurken havacılık, gıda, perakende işte ne olur, olumlu aşabilecek sektörler var mıdır diye konuşuyorduk. Gıda tarafı zaruri ihtiyaçlarımız. Bir de artık böyle hani markete gidip de marketten alışveriş yapmak da biraz zorlaştı. Hani biraz böyle sanki rahata da alıştık.
Evet.
Online alışverişi de seviyoruz değil mi? Online kanalların da yine büyüdüğünü görüyoruz şirketler tarafında. Hem bu alanı soracağım. Müşteri tabanları üzerinde çeşitliliğe de zaman zaman gidiyor şirketler. Hem de 5 numarada ne gelecek?
Evet, dediğiniz gibi bu zaten hayatımıza pandemiyle girdi.
Hı hı.
Daha çok bu sektör büyümeye başladı. Migros 5. tarafta var. Migros'un içerisine baktığımızda dediğiniz gibi özellikle online kanallar üzerine çok fazla pazarlama stratejisi güttüğünü görüyoruz. Keza diğer tarafta da işte Macro Center'dır, Mion'dur, sanal market gibi ağları tamamıyla kendine has, yani bağlı olaraktan değil de farklı birer kol olaraktan geliştirmeye devam ediyor. Çok iyi kullanıyor bu pazarlamayı. Keza parakendecilik tarafı da bizim yakinen izlediğimiz, neden yakinen izliyoruz? Kendisini herhangi bir şok dalgasında koruyabilen, değiştirebilen tarafta, adapte edebilen tarafta yer alıyor.
Defansif.
Evet, kesinlikle. Yani bugünden haftaya kadar mesela herhangi bir değişikliğe aniden gidebiliyor. Diğer kollarda aynı şeyi birçok sektörde konuşamıyoruz maalesef. O yüzden Migros bizim 5. sırada yer almaya devam ediyor. Yalnız burada birçok sektörde olduğu gibi burada da dar alanda sıkışmış fiyatlamalar görüyoruz.
Hı.
İsterseniz onun üzerine de kısa bir parantez açalım.
Tabii. Hı hı.
Burada mesela iletişim tarafını falan da konuşacağız. Yine dar bantta ilerlediğini söylüyoruz. Neden? İçerideki bir para var. Borsa İstanbul'da dönen bir para var. Yeni para akışlarının zayıf olduğunu görüyoruz. Haliyle böyle olunca momentum ne taraftaysa para akışı da o tarafa doğru oluyor. Diğer taraflar cılız kalıyor, zayıf kalıyor. Fiyat hareketlerine maalesef uyum sağlayamıyor. Yatayda hareketler görüyoruz. Migros'ta Bunların içerisinde yer alıyor.
Bu arada şirket önceki açıklamalarında bu yıl için, yani 2025 yılı için 250 yeni mağaza açmayı hedeflediğini söylemişti. 8.000 de personel istihdamı planladığını ifade etmişti. Onun da altını çizelim. Oradaki finansallar da yine önemli belirleyici olacak. Şimdi bugüne şöyle bir baktığımda az önce yayına başlarken dediniz ki bankalar böyle zaten dipten %47 yukarı gittiler.
Evet.
Ama hala potansiyel beklediklerimiz var mı? Bu satışlar bir dinlenme miydi diyeceğim ve 6 numarayı soracağım.
6 numarada öz kaynakları itibariyle Akbank tarafı öne çıkıyor. O yüzden biz de Akbank'ı zaten listemizden hiç düşürmüyoruz. Belki de düşürmeyeceğiz. Yani burada bir düzeltme gelebilir. Burada tekrardan fiyatları konuşabileceğimiz bir dönem gelebilir. Hedefleri revize edebileceğimiz dönemler denk gelebilir. Ama portföyümüzde özellikle 2026'da çıkaracağımız sektörler arasında yer almıyor. Şimdi kimi kimi çıkarız buradan ama bir bankacılık tarafını çıkarmayacağımızı söyleyebilirim. Çünkü şöyle bir şey var. Bizim borsamızda şu an nedir? Etkili olan, götüren taraf bankacılık tarafı. Sanayi tarafını niye konuşamıyoruz? Evet, son günlerde özellikle bir destek geldiğini görüyoruz.
Bankaların önünde bir hareket var orada.
Evet, kesinlikle.
Geçtiğimiz hafta ve bu hafta.
Ve bunun üçüncü çeyreklere doğru yaklaştıkça daha da fazlalaşacağını düşünüyoruz. Ama bir bankacılık ve yanında sanayi sektörünün de olduğu yükselişi biz konuşursak o zaman çok daha sağlıklı fiyatlamaların yaşandığı bir Borsa İstanbul'dan konuşabiliriz diye düşünüyoruz. Keza biz girdiğimiz patika içerisinde yine faiz indirimlerini konuşacaksak, çarkların dönmesini konuşacaksak, sanayinin ilerlemesini konuşacaksak bundan nedir? Bankacılık tarafı da etkilenecektir haliyle, onları da yukarı çekecektir. O yüzden ikisinin birlikte konuşabileceğimiz bir dönem içerisinde yer alacağız.
Bankaları tutmaya devam edeceğim diyorsunuz orada listemde.
Evet.
Hemen buradan ilerleyelim 7 numaraya doğru.
7 numaramızda Coca-Cola var. Biliyorsunuz ki burası uzun zamandan beri yatayda kendisini koruyan bir fiyat hareketiyle devam ediyor. 2024'ten beri de biraz daha pazar ağını genişletmeye yönelik hareketler yapıyor. Marjlarda daralma maalesef gördüğümüz bir süreç.
Pakistan, Kazakistan, Azerbaycan değil mi? Orayı uluslararası pazarları mı genişletiyor?
Evet. Evet, o tarafa doğru bir genişleme yaptı. Buraya yönelik çalışmalarda bulundu. Ve artık buranın sonuna gelindiğini düşünüyoruz. Bu kar marjlarının daralmasının artık dip seviyelerde olduğunu düşünüyoruz. Ve bundan sonra şirketin yavaş yavaş bir toparlanma sürecine girebileceğini düşünüyoruz. Keza bu dar bantta kendisini koruyan fiyat hareketinin kırılımıyla beraber artık yeni fiyat seviyelerinden konuşabileceğimiz bir sürece yaklaştığını düşünüyoruz. O yüzden de 7 numarada yer alıyor Coca-Cola.
50 liraya yakınsayan bir fiyatlama var. Bugün binde birin üzerindeki değer artışıyla birlikte. 8 numaraya geleceğim. Finansalları geldi. Takip ettik sonuçları. Bazıları gece geliyor, bazıları sabah geliyor değil mi? Artık gözümüz bilançolarda, böyle yorgun geceler de sanki başladı gibi finansalları takip etmeye çalışıyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Ne geliyor acaba 8 numarada?
8 numarada Tofaş var. Şimdi şöyle bir şey var. Biz Tofaş'ı evet konuşuyorduk, böyle yanımızda tutuyorduk. Neden? Euro dolar paritesindeki gelişmeden dolayı bir avantaj sağlayabileceğini düşünüyorduk. Keza şimdiki gelen karneye baktığımızda da o avantajı içerisinde yerleştiğini görüyoruz. Fakat burada bir taraftan da Stellantis'in etkisini görüyoruz. Stellantis'le beraber katılan markaların bilançoya ciddi katkılar sağladığını görebiliyoruz. Şu anda da bir düşüş olabilir. O %2 artı da kesinlikle.
%2.26 artıda.
Burada şu an için bir direnci vardı. O direnci kırmaya yönelik bir hareket yapıyor olabilir Tofaş tarafında. Daha sonrasında zaten yeni seviyelerden konuşabileceğimiz bir döneme gireceğini düşünüyoruz ki biz burayı tamamıyla projeksiyon olaraktan değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Çünkü önünde söylemiş olduğu yapacakları açısından daha bir gelecek vaat ediyor. Keza onlar da mesela Türk Traktörü konuştuk. Türk Traktör ne yaptı? 2025'i aşağı yönlü revize etti.
Hı hı.
Ama Tofaş'ta yukarı yönlü büyük ölçüde yukarı yönlü bir revizasyonu var.
Hı hı. Evet.
O rakamlar da haliyle bilançoya artı olaraktan dönüş sağlayacaktır.
Şimdi bu yılın ilk yarısında bir Stellantis birleşmesi, bir distribütörlük üretim kapasitesini artıracak olması, Doblo'nun gidişi kapasiteyi orada aşağıya çekmişti.
Evet.
Şimdi hedefler orada yukarıya gelmişti. Gelen rakamlara baktığımızda bu Stellantis birleşmesiyle gelirlerini artırmış ama ihracattaki daralma, üretim düşüşü finansallar üzerinde baskıya sebep olmuş gibi gözüküyor. Burada %2'nin üzerinde bir değer artışı, 222 liranın üzerindeki bir rakamla takip ediyoruz ama şöyle Tofaş'ın rakamlarına baktığımızda piyasa beklentisinin %10 üzerinde de bir satış rakamı görüyoruz. Yani 65 milyar liranın üzerine gelen konsensusun da üzerinde gerçekleşen bir rakam.
Evet.
Özellikle K0 markası, Stellantis modeli, üretim artışı, kapasite artışı acaba orada devam edebilir mi? Hem bunu soracağım hem de geçtiğimiz hafta ÖTV değişikliğini konuşmuştuk ama hem düşüş vardı hem hani artış vardı. Hatta hazine dedik yani hem düşüş hem artış olunca enflasyona etkisi 100 binde bir olacak. Belirleyici bir etkisi orada olmayacak.
Evet.
Sosyal medya hesabından bu açıklamayı paylaştılar.
Hı hı.
Ne dersiniz? Tofaş üzerinde de hani böyle ÖTV değişikliğini konuştuk ama zaten öncesinde girmişti buraya. Hatta bazı araçlar üzerinde rakamları aşağıya da çeken bir etki olduğunu takip ediyoruz sanki.
Evet.
Nasıl değerlendirmek lazım?
Şimdi özellikle Tofaş'a baktığımızda ürün grupları bazına değerlendirdiğimizde burada ticari ve hafif ticari araçlarda zaten Önemli bir etki yaratıyordu. Bunun devamlılığı nitelikte. Şimdi biz özellikle eğer bir basit bir temel analiz yaparsak şirket araçlarına veyahut da yolda gördüğümüz araçlara baktığımızda ağırlıklı olaraktan Stellantis grubuna ait markaları görüyoruz. Haliyle bunun devam edebileceğini bir taraftan da biz maalesef hani ilk Stellantis haberini aldığımızda biliyorsunuz ki yaklaşık 1,5-2 yıllık bir önceki zamana denk geliyor. Şimdi o zamanki koşullarla bu zamanki koşullar hem dünyada hem bizde maalesef aynı değil. Talep koşulları maalesef aynı değil. Türk traktörü nasıl konuşuyoruz bugün? Talepteki düşüş artık yeni bir yatırıma sevk edemeyecek döneme denk geldiğimizi konuşuyoruz. Halihazırda da Tofaş'ta da maalesef böyle bir sürece denk geldi. Tam burada sonuçlandı. Ama en azından burası daha etkili, daha sürdürülebilir bir alan olduğu için önümüzdeki süreçte de artışların devam edebileceğini burada konuşacağımız tarafta yer alıyor.
Bu arada Ciro'ya baktığımızda yıllık %106'lık bir artış var Tofaş üzerinde. Onu da hatırlatmakta fayda var ve son iki çeyrekte net bir zarar vardı. Şimdi gelen finansallara kâra döndüğünü görüyoruz. Buradaki sonuçların FAVÖK'te de yıllık %34'lük bir gerileme olsa da şöyle rakamları çeyreklik bakıyorum, %227'lik bir toparlanma FAVÖK rakamı üzerinde de yine gelişmeleri takip ediyoruz. Şimdi ilerleyelim buradan 9 numaraya, ne gelecek orada?
9 numarada iletişim sektörümüz var, Turkcell. Şimdi iletişimde de neyi konuşuyoruz biz burada? Dar bir bantta hareket eden fiyatlamalar. Şimdi aslına baktığımızda Ocak ayında biz diyelim ki bir anlaşma imzaladık. Ve buradaki anlaşma yıl sonunda bitecek. 12 aylık oluyor genelde. Yıl sonunda bitecek. Şimdi yıl başında konuştuğumuz enflasyon rakamıyla girmiş olduğumuz denklem içerisinde yıl sonuna doğru artık aşağı yönlü ivmeli. Tamam, Temmuz'da bir oynama olacak ama ivmemiz aşağıya. Buradaki aldığımız rakamla karşılaştırdığımızda o ARPU ile enflasyon arasındaki rakam gitgide büyüyecek. Haliyle bu ne olacak? Kasaya artı olaraktan girmiş olacak.
Abone başına düşen karlılık önemli diyorsunuz.
Evet.
Enflasyon ne kadar düşerse o sene başında yaptığı kontratlardan da o kadar kar mı sağlayacaklar?
Tabii tabii kesinlikle bu aradaki makası açtığı için yıl sonuna doğru zaten bunların daha fazla bir kasada artı pozitif etki yaratabileceğini düşünüyoruz. Ha, şu an nedir? Evet, fiyatlar yansımıyor. Dediğimiz gibi içeride para girişi kısıtlı.
Biraz daha momentumun olduğu taraflara doğru giriş yapılıyor. Ama önümüzdeki süreçte buranın da bu fiyatlara özellikle de karneler yani bilançolar geldiği zaman burada bir fiyat hareketliliğinin olabileceğini düşündüğümüz tarafta yer alıyor.
Hı hı. Özellikle güçlü ARPU büyümesi, abone başına gelen karlılık, Tekfin segmentindeki büyüme hepsi önemli diyorsunuz.
Evet.
Türk Telekom'da çok kısaca sorayım. Geçtiğimiz haftalarda KKTC üzerindeki altyapı yatırımları değil mi? Fiber yatırımlar önemliydi sanıyorum.
Evet.
Ne dersiniz Türk Telekom'a?
Tabii orası da çok büyük artı katacak ama bunun şöyle bir şey var. Tabii ki alt yatırımlar ciddi rakamlara tekabül ediyor ve ciddi bir teknoloji altyapısı sağlamış olacak orası için.
Hı.
Evet, sonrası için gelirlerde bir artış kaydedebilir. Burası bir artı sağlayabilir. Ama buradaki altyapı giderlerinin ne kadar, ne ölçüde olacağı ve bunların bilançoya ne şekilde yansıyacağı bizim için önemli olacak.
Hı. Hı hı.
Onu da karnede göreceğiz diyebilirim.
Detayların netleşmesi önemli olacak diyorsunuz.
Evet, yani alt kalemde nasıl yansıyacak? Şimdi burada konuşacağız. 10 numarada Türk Hava Yollarımız var mesela. Neydi? Orada biz satışları gayet düzgün takip ediyorduk. İşler düzgün gidiyordu. Her şey güzeldi. Ama geçen bilançoda biz neyi gördük? Personel giderlerinden kaynaklı bir net kârda eksi durumunun yansıdığını gördük.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta orada bir dengesizlik yaşadık. İşte hani Türk Telekom'un da burada ne şekilde bilançoya o yapmış olduğu harcamaların karşılığı çıkacak, ne şekilde yedirecek, orası önemli olacak açıkçası.
Şimdi Türk Hava Yolları üzerindeki agresif filo genişlemesini konuşuyoruz. İçeride havacılık şirketleri zaten çok güçlü. Yani Pegasus dünyanın en genç ikinci filosuna sahip olan bir şirket.
Evet.
İşte artan destinasyonlar, yurt dışı yolcu dopingi, yani ikinci çeyrekte yurt içinden ziyade, yani evet içeride de bir yolcu artışı gördük ama yurt dışındaki rakamlar sanıyorum belirleyici oldu. Türk Hava Yolları'nda gelirlerin de çeşitlendirildiği bir taraf var.
Evet.
Kargo segmentini konuşuyoruz. Hatta hani böyle petrolde 60-80 dolar bandını konuşurken çok da ciddi bir olumsuz etkisini beklememek lazım. Hedge ediliyor diye değil mi değerlendirmiştik.
Evet, evet.
Ne bekleriz Türk Hava Yolları'nda? 85 milyon üzerine bir yolcu taşımıştı. Geçtiğimiz yıl bir rekor vardı. 352 noktaya ulaşan bir uçuş ağı vardı 2024'te. Ne dersiniz oradaki beklentilere?
Yani şöyle bir şey var. Maalesef burada bu İran çatışması, işte ardından Şam çatışmasında hareketliliğin fazla olduğu bir dönemde. Benim de hani bu fiyat hareketlerini çokça hani hak etmediğini düşündüğüm taraftaydı.
Hı hı.
Zaten sonuçlanınca o desteklerin üzerine açılışlar gerçekleştirdi ve şu an için yatay bantta fiyat hareketlerini aldığımız tarafta yer alıyor.
Şöyle bir şey var. Hedge edilen tarafta iki firmada %40, %50 civarında bir hedge'leri var zaten. Şu an için herhangi bir sorun olmadığını düşünüyoruz zaten.
Hı.
Eğer ki Türk Hava Yolları da o operasyonel giderleri çözdüğü şartlarda zaten tam bir sezonuna girdiğimiz zamandayız.
Hı hı.
O standart aldığımız düşük sezonu geçmiş bulunmaktayız. Halihazırda o yüzden potansiyelini koruyan tarafta olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Ki bizim bir işte kısa vadede türbülans olayımız vardı. Hikaye değiştirdik orada. İşte faizleri tekrardan konuştuğumuz zamana denk geldik.
Hı.
Orada sektörler değiştirdik ama hikayesi değişmeyen tarafta yer alan havacılıktı kesinlikle.
Bir de Euro'nun yukarı gidişi, yani gidişat burada önemliydi. %10, %15, %13 yukarı gelen 1.18'leri gören bir Euro'dan söz ediyoruz.
Evet.
En büyük ticari partnerimiz elimizi de bu şirketleri de güçlendirdi mi?
Özellikle Pegasus'a. Özellikle Pegasus'a Euro tarafındaki gelişme çok daha fazla yaradı ve bu etkiyi göreceğimizi düşündüğüm tarafta zaten.
Hmm. Şimdi 10 numara Türk Hava Yolları, 11 numaraya doğru geleceğim. Forvet hattımıza. Dediniz ki işte ben bankaları yine koyuyorum, tutmaya devam ediyorum listemde. Bu haftada 31 Temmuz'da, yani Perşembe günü önemli finansallar karşımızda olacak. Bankalar, banka sahibi holdingler diye ayrıştırırken artık holdinglerin üzerinde banka ağırlığı ne kadar büyüklükte, buna dahi bakmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ne dersiniz 11 numara adına?
11 numarada Koç Holding tarafı yer alıyor ki bunu özellikle listeye koyduğumuzdan beri de güzel hareketleri de gördük.
Hı hı.
Şöyle bir şey var. Burada daha önceden şunları konuşuyorduk. Evet, biz bir patika değişiminden bahsedeceksek bunların içerisinde bankacılık, gayrimenkuller ve holdingler tarafı olur diyorduk. Ne oldu? Burada ne dedik? %47'lik dip seviyesinden zaten bankacılığın fiyatladığı taraf enflasyon ve faiz tarafıydı.
Hı hı.
%47'lik bir bankacılık endeksinden konuştuk. Keza gayrimenkul tarafına baktığımızda da orada da bankacılığa nazaran zirve noktalarını tazeleyen hisseler gördük içerisinde. Şimdi geldik holdingler tarafına. Holdingler tarafında hiçbir değişim maalesef olmadı. Bu fiyat hareketlerine kendilerini uyduramadılar.
Hı.
Yani nedir? Arada bir potansiyeli halihazırda koruyorlar anlamına denk geliyor.
Hı hı.
Keza Koç Holding veyahut da Sabancı Holding diyelim. Biz burada neyi konuşuyorduk? Daha çok enflasyon muhasebesini.
Hı hı.
Şu geldiğimiz günlerde kaçla çarpılıyor? 1.35 ile çarpılıyor. Bu haliyle bu firmalara, bu holdinglere çok daha fazla etki ediyor. Bu bilançolara çok daha fazla etki ediyor.
Hı hı.
Önümüzdeki süreçte biz enflasyonu aşağıya doğru almaya başladığımızda bu çarpanın değeri de haliyle düşecek ve o bilançolardan, o enflasyondan sıyrılmaya başlayacak ve kendi o gerçek bizim istediğimiz bilançoları yavaş yavaş getirmeye başlayacaklarını düşündüğümüz tarafta yer alıyor.
Şimdi gayrimenkul yatırım ortaklıklarından da söz ettiniz. Biraz orayı da sormak istiyorum. Geçtiğimiz hafta Emlak Konut'un gayrimenkul sertifikası ihracı değil mi? Aracı kurumlar üzerinden de gerçekleşecek burada.
Evet. Hı hı.
Talep toplama 4-8 Ağustos diye hatırlıyorum tarihleri.
Hı hı.
İşte 10 liradan işlem görecek ama 7,5-7,6 lira mıydı? Öyle bir halka arz fiyatı da vardı sanıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla o taraftaki gelişmeler önemli olacak. Burada daha küçük rakamlarla konut sahibi olma imkanı da yatırımcı karşısında önemli bir gelişme. Ama bizler hani kaynak maliyetlerinin yüksek olduğu ortamda dahi karını 27 katına çıkarabilen bir şirketten söz etmiştik. Fiyatlama üzerinde de böyle ciddi bir hareketlilik takip ettik sanki. Ne dersiniz GYO ve EKGYO tarafına?
Şimdi gayrimenkul sertifikaları açısından şöyle konuşabiliriz. Şimdi özellikle burada çıkaran firmanın referansına bakmamız gerekiyor. Şimdi eğer o taraf zaten kuvvetliyse daha sonrasında sizin de dediğiniz gibi en azından küçük maliyetlerle önümüzdeki süreçte hem firmalar adına gayrimenkuller ki bu rüzgarın biraz daha sertleşeceğini, biraz daha hızlaşacağını düşündüğüm taraftayım.
Hı hı.
Eğer ki burada bir rüzgar başlarsa bu firmalar içerisinde de artı bir rüzgar sağlayacaktır. Gayrimenkul yatırım ortakları içerisinde de bir rüzgar sağlayacaktır. Oraya da ek bir katkıda bulunabilecek tarafta yer alıyor açıkçası.
Hı hı.
Çünkü bunların teslimatı daha sonradan fiziki teslimatları yaklaşacak haliyle ve oraya doğru da fiyatların yukarı doğru evrildiğini görebiliriz.
Hı hı.
Neler gibi? Örnek veririz. Bonolar gibi diyebiliriz mesela.
Hı.
Teslimatına yaklaştıkça yukarı doğru bir fiyatlama görebiliriz ki bu da onlar için pozitif bir etki sağlayacaktır diye düşünüyorum özellikle.
Hı hı. Şimdi biraz savunma sanayide diyeyim. Aselsan, Altınay Savunma işte. Aselsan tarafında zaten çok ciddi yatırımları, yeni sözleşmeleri Savunma Sanayi Başkanlığı ile birlikte konuşuyoruz. Geçtiğimiz hafta bir savunma sanayi fuarı vardı. İşte önemli yatırımlar, önemli gelişmeler var ve sadece hani savunma sanayi üzerindeki büyük şirketler değil, çok fazla KOBİ'yi de ilgilendiriyor. O alana yayılan bir geniş bir yelpazeden de bahsediyoruz değil mi? Ne beklersiniz savunma sanayinde?
Savunma sanayi konuşacağımız daha çok şeyler olacak. <laughs> Yani şöyle bir şey var, dünyanın gidişatına baktığımız zaman artık o hani 2024 veya 2023'teki dikkat ederseniz ki bir dünya değil. Her an herkes böyle tetikte duruyor. Her an geçen hafta da tam hatırlamıyorum, tekrardan füzelerin birbirine atıldığı bir durumu gördük.
Ateşte bekleyen bir dünya var. O yüzden herkes de savunma tarafına yatırım yapıyor.
Hı hı.
Keza NATO tarafında görmüş olduğumuz biliyorsunuz ki gayri safi milli hasılanın %2,5'tan %5'lere çıkarıldığını gördük.
Hı hı.
Ki bu 2035'e kadar da tamamlanacak olsa da bu tarafa doğru bir akımın hali hazırda devam edeceğini konuşuyoruz. Keza bizde de aynı şekilde yatırımlar hızla devam ediyor ve bizde de aynı şekilde arttırıldı. Bu nedir? Bu tamamıyla bu sektörler içerisinde dönüyor. O yüzden biz halihazırda konuşmaya devam edeceğiz ama Aselsan gelmiş. Aselsan tarafına da bakacak olursak burada ciddi bir fiyatlamayı konuşuyoruz artık.
Hı hı.
Hani tekrardan yeni fiyatları konuşmak için ben açıkçası temkinli yaklaşıyorum bu tarafa.
Hı hı.
Çünkü halihazırda bir karne gelecek, bir bilanço gelecek. Onlar gelsin, ona göre tekrardan değerlendiririz.
Hı hı.
Eğer girilecekse tekrardan ona göre zaten fırsat verecektir diye düşünüyorum. Ama önce bir rakamlara bakalım diyorum. Halihazırda da iş anlaşmaları devam ediyor.
Evet, sözleşmeler devam ediyor.
Kesinlikle.
50 liradan 180 liraya geldi son bir yıllık tabloda yani. Bu yıl çok çok hızlı bir performans.
Evet.
Yani hep şunu da konuşuyoruz. Savunma sanayi, bankaları yılbaşından bu yana yükselişten çıkarsak ne görürüz endekste?
Endekste bir şey kalmıyor geriye dikkat ederseniz. Bir gayrimenkuller kalıyor geri. Hani
Aselsan ve EKGYO'yu çıkarsak, böyle puan bazlı baksak zaten ciddi etkileri var sanıyorum.
evet. Evet, kesinlikle. Kesinlikle bu taraf ciddi bir destekçisi oldu. Ya önümüzdeki süreçte de şöyle bir şey var. Konuşuruz. Dediğim gibi konuşuruz ama bir düzeltme, bir rakamların normale gelmesi gerekiyor. Şöyle de bir şey var. Eğer ki bilanço yukarı yönlü revizeye uygun olsun, yukarı yönlü fiyatlamalara uygun bir şekilde gelirse biz yine tekrardan farklı fiyatlardan konuşuruz. Ama dediğim gibi temkinli olmakta fayda var. Yine bir bilançoları alalım, yine bir değerlendirelim diyorum açıkçası.